Merhabalar değerli dostlar. Yepyeni bir dünyaya doğru yola çıktık. Kolay bir dünya değil. Zaten eskiden de öyle değildi ama şimdi büsbütün önünde engeller ama engellerin yanında tehditler ama tehditlerin üzerinde fırsatlar. Bunlardan haberdar olmak lazım ama bu işi tabii tek başıma yapmayacağım. Çok kıymetli bir kardeşim var. Kıymetli kardeşim uzun bir zamandır Türkiye'yi uyandırmaya çalışıyor. Uyandırma kelimesinin altını çiziyorum çünkü <laughs> gerçekten bazen derin bir uykuya yatıyoruz. Bazen yaptığımız işlere çok fazla aşık oluyoruz. Bazen işleri çok derinlemesine gitmiyoruz. Bazen kendimize sormuyoruz ya bu iş hakikaten böyle mi gidecek diye. Böyle gitmeyecek hiçbir iş. Hiç merak etmeyin. Postacıyı hatırlayan var mı? Ben hatırlıyorum. Benim yaşım yetiyor. Ama gençlerin hiçbiri postacı diye birisiyle tanışmadı. Yani neyi bilmek lazım biliyor musunuz? Bugün var olan ve yarın var olmayacakları. Bir de bugün var olmayan ama yarın var olacakları. Allah'tan Mert Tanciğer var. O yüzden o da bizimle beraber.
Hoş bulduk sevgili hocam. Nasılsınız?
Vallahi çok teşekkür ederiz. Özellikle keyifli bir söyleşi yapacağız. Sen tam gelmeden bir 10 dakika evvel enteresan bir şekilde internete bakıyordun. Soru sormuşlar Amerikalı gençlere. Gelecekte ne olacaksınız diye. Hiçbiri bizim normalde yaptığımız klasik işleri söylememişler. Erkekler genellikle demiş ki erkek çocuklar, efendim işte biz demişler sporcu olmak istiyoruz. Efendim YouTuber olmak istiyoruz. Efendim müzisyen olmak istiyoruz. Sanatçı olmak istiyoruz. Doktor olmak isteyen de var Allah için. Hani en azından bize bakacaklar. Kızlara sormuşlar. Kızlar bir numaraya doktorluğu koyduktan sonra hemen arkasından sinema oyunculuğu, YouTuber'lık, streamer'lık, ondan sonra e-game, ondan sonra bu elektronik oyunlarda ondan sonra oyuncu olmak istemişler. Sanatçı olmak isteyenler var. Şimdi ben bunu geçenlerde İhracatçılar Meclisi'ndeki bir toplantıda anlatırken böyle burun kıvıran ondan sonra biraz yaşlı jenerasyondan ondan sonra kardeşlerimizi görünce dedim ki ya öyle demeyin, cari açığı siz kapatamayacaksınız dedim. Onlar kapatacaklar. Mesela The Weeknd diye bir şarkıcı var biliyorsunuz ondan sonra. Spotify'da 182 milyon takipçisi var. Şarkıları 4 milyar civarında dinleniyor. 30-35 milyon dolar para kazanıyor bundan. Türkiye'de de çok kıymetli bir şey var. Esel var ondan sonra. Herkes çok dinliyor, bayılıyor onun şarkılarına. Ona bakarsan onda böyle bir 180 milyon civarında dinleyeni var yani şarkılarını. Demek ki eski bildiğimiz işler değil de gençlere, özellikle geleceğin büyüklerine bizim yaptığımız klasik işlerden farklı işler yaparken de para kazanılabileceğini iyice onlara benimsetmek lazım. Aslında inanıyorlar işlerine ama tam olarak nasıl yapacaklarını bilemiyorlar. Arkadaşlar bunun için de eğitim lazım. O yüzden de Mert burada. Kıymetli kardeşim.
Hocam sana çok enteresan bir veri vereyim. Keşke ihracatçılar Meclisinde bu veriyi verseydin. Sene 2017 Türkiye'nin servis ihracatı 80 milyar dolar. Sene 2023 hizmet ihracatı.
Hizmet yani, hizmet ihracatı, evet.
Sene 2023. Şimdi benim ağzımdan 100 milyar dolar falan dememi bekliyorsun değil mi? 50 milyar dolar.
Maalesef.
Beyinler göç ettikçe veya beyinler gelişmedikçe kabiliyetler gidiyor.
Kabiliyetler gidiyor. Olduğun yerde sayıyorsun, patinajdan geri düşüyorsun hatta yani. Bu çok...
Kesinlikle bizim 2020, 2023, biz bunu iyice oturduk hesapladık. Amerika'ya ihracatımız Türkiye'den ve dünyanın farklı yerlerinden, çünkü bizim Türkiye'de sadece değil Almanya'da ve Amerika'da da danışanlarımız var. Tam 250 milyon dolar Amerika'ya sadece bizim kanalımızla ürün girmiş. Türkiye'den bu rakam 40 milyon doların üzerinde. Düşünebiliyor musun? Biz bu haneye yaptık.
Doğru.
Bizim gibi kaç kişi var Türkiye'de? 1000 kişi. Bizim gibi 100 bin kişi olsa Türkiye'de 50 bin ihracatçı var. 500 bin ihracatçı olsa ne olur? Biz şu anda Fransa düzeyinde oluruz.
Demek ki bizim biraz algıyı kırmamız gerekiyor. Üstad tabii hayat devam ediyor. Şimdi saniyeler akarken fırsatlar da gidiyor. Dolayısıyla bu fırsatları kaçırmamak için çok ciddi eğitimler alması lazım gençlerin. Biraz boşluyorlar gibi geldi bana. Yani böyle YouTuber'lık, işte streamer olmak vesaire olmak veya işte müzisyenlik, bunlar boşlanacak şeylerdi. Ayrıca ben kendim hani sanat aşığı ve dijital aşığı bir insan olduğum için bunun eğitimini almamanın da acısını çektim. O yüzden hani sizler gibi insanlardan aldığım, hele ki 40 yaşından sonra aldığım eğitimlerle ben aslında kendimi buralara getirdim. Çok da iyi bir yere getiremedim. Hani şimdi gençlerde daha cevher görüyorum. Ne diyeceksin bize? Bu eğitimler ne kadar gerekli ve bu eğitimlerle beraber katma değeri artırmak mümkün mü?
Hocam benim bir merakım var. Ben bir restoranta gidiyorum mesela. Restoran cıvıl cıvıl değil mi? Maalesef belki mesleki bir dezenformasyon bu benim için. Kaç masa var sayıyorum? 50 masa. Masalar kaç kişilik? 4'e 200 kişi. Günde diyorum bu masaları 3 kere çevirse bu adam işte şu kadar rakam çarpı 500 liradan.
Kazanır.
Diyorum ki ha, demek ki bu adam ayda işte 2 milyon ciro yapar. İşte 600 bin lira da cebine koyar. Burada %30'dur kar marjı gibi hesaplar yapıyorum.
Tabii fiziki kapasite belli olduğu için tabii ki yani.
Tabii ki.
Seni sınırlıyor da aynı zamanda.
Şimdi ben Amerika'da işte Walmart'a gidiyorum. Google. Ondan sonra Paris'te Disneyland'a gidiyorum. Şimdi diyorum ki ya buranın CEO'su ne kadar maaş alıyordur? Ya merak ediyorum ben. Paris'teki Disneyland'ın CEO'su 2,5 milyon dolar ayda ciro alıyormuş. Tabii sayfada diyor ki geçen sene diyor 24 milyon dolar da diyor prim aldı.
Ama bu adamın eğitimi ne? Bu adamın eğitimi Microsoft. Bu adamın eğitimi dijital şirketler.
Tabii.
Türkiye'nin en büyük 10 şirketinden bir tanesi bile dijital bir ürün satmıyor. Parasını internetten kazanmıyor. Anlatabiliyor muyum? Bugün Fransa'da bu rakam 6, Almanya'da 7, Amerika'da 10 üzerinden 10.
Tabii.
Şimdi biz insanlara eğitimimizi veriyoruz ve insanlara devamlı şunu söylüyoruz. Ya kardeşim sen para kazanacaksın ama ben sana para kazanacağım bir ürünü dakika bir veremem. Benim sana ilk vereceğim şey dakika bir eğitim, bu işin nasıl yapılacağı. Bunu verdikten sonra da insanlar gerçekten para kazanıyorlar. Ve ben en son 50 bin dolarlık bir arbitraj ürün paketi yaptım ve birine verdim. O da gitti ürünleri kendisi satın aldı. Başka bir Amazon'daki ülkeye bunu çekti. Tam 15 bin dolar ilk ay para kazandı. İkinci ay gene satın aldı. 10 bin dolar kazandı. Üçüncü ay 5 bin dolar kazanınca beni arıyor, ya hocam düştü. Diyorum ki hayır, ben sana 50 bin dolarlık arbitraj paketini verdiğim zaman 15 bin dolar kazanacağın net. Ama ikinci ay, üçüncü ay sen piyasadaki oynaklıklar, piyasadaki farklılıkları göz önünde bulunduracaksın. İşini daha da geliştireceksin.
Yani konunun yorucu tarafı var, eğlenceli tarafı var. Rahmetli babam güzel bir cümle söylerdi. Programların bize konuştuk. Dedi ki oğlum bak, parlak bir fikir muz gibidir buzdolabındaki. Yemezsen çürür derdi. Yani dolayısıyla <laughs> parlak fikri hemen piyasaya sokmak lazım. Çünkü aynı anda buna benzer parlak fikirleri de başka insanlar piyasaya doğru sürüyor. Dolayısıyla bunu da sizden öğrenecekler. Bu benim için çok önemli. Herkes için yorucu bir faaliyettir ama yaratıcılık faaliyeti aslında çok eğlenceli bir faaliyettir. Yani normalde bu bir günlük eski bildiğimiz klasik konvansiyonel işlerden biraz daha farklı olarak her gün bir şey üretmek, yaratmak, bunun zorluğunun yanı sıra aslında eğlenceli tarafı da var. Herhalde siz biraz bunları da teşvik ediyorsunuz.
Tabii yani biz bize gelen genç, yaşlı fark etmez. Diyoruz ki sen dolar kazanmalısın. Ne yapıyoruz ona? Diyoruz ki sen Amazon'da ürün sat, Etsy'de ürün sat, arbitraj yap, dropshipping yap, kendi markanı sat, kendi ürünlerini sat. Bugün Türkiye'deki her ürün ama her ürün yurt dışına çıktığımız zaman 4 ile 7 kat arası dünyada parakende fiyatı var.
Hı hı.
Türkiye'de bir havlu aldın, git bunu 3-4 katına sat. Türkiye'de bir işte farklı farklı ürünler, diyelim ki bu hediye paketleri, kutular var. Bu kutular nereden baksanız 6 katı. İşte daha bir sürü bir sürü ürün var. Türkiye'de kapalı çarşı diye bir yer var en basitinden. Buradaki her ürün 6-7 katı yurt dışındaki pazar fiyatı.
Ben şuna geleceğim. Siz de bana katılır mısınız, katılmaz mısınız hocam? Benim de iki oğlum var, senin de iki oğlun var. Ben çocuklarımın hiçbir zaman gidip kurumsal bir şirkette Türkiye'de çalışmasını istemem. Bunu da bir gelecek olarak çocuğuma görmem. 25 yaşında CEO yapıyorsa bir Amerikan şirket Türkiye'de benim oğlumu hiç sesim çıkmaz. Çok güzel. Ama maalesef Türkiye'deki gençler şirketlere giriyor ve köreliyor.
Doğru.
Mutlaka mutlaka bir kişinin maaşı onun dijital okur yazarlığıyla orantılı bir rakamdır. Kişinin dijital okur yazarlığı ne kadar ise onun aldığı maaş bence o kadardır.
Üstadım bu oturduğu yerden para kazanıyor lafını da bir temizlemek istiyorum. Ya kardeşim, kontrol kulesindeki çalışan kıymetli emekçi oturduğu yerden para kazanmıyor. Bu oturma işine millet kafayı takmış. Yani sana ne? İlla koşmak zorunda mı para kazanmak için? İlla bir arabaya biri bir yerden bir yere saatlerce gitmek de zorunda değil. Bu dijitalliğin güzelliğinden faydalanmak lazım. Sanıyorum bu iş 2010'dan itibaren değişti. Yani 2010'dan sonra biz şu akıllı cihazlarda ses geçirmekten çok veri, data geçirmeye başladık. İşte WhatsApp çıktı vesaire falan filan diye. Şimdi gençlerin önemli bir kısmı bunun içine doğdular. Ben şanslı olarak bunun ortasında yani çalışma hayatına devam ediyorum. Tam ortasındayım. Çünkü düşünsenize şimdi 2000 doğumlu birisi 10 yaşındayken bu gelişimin içine düştü. Biz ise 1969 doğumlu olarak işin biraz arafında kaldık. Ama gençlere de şunu söylemek lazım. Yani siz doğmadan biz bir süre sonra muazzam bir gelişme oldu ve bu gelişme siz büyükler size oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz derse desinler, aslında doğru yere doğru gidiyorsunuz diye arada bir cesaret vermek de lazım gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle. Ben mesela bugüne kadar 2000'den fazla öğrenci mezun ettim. Bunların 100 tanesi gerçekten çok ciddi şekilde para kazanıyorlar, mutlular. Kimisi memuriyetten ayrıldı, kimisi şirketinden ayrıldı, kimisi şirketini dönüştürdü ve çok güzel noktalara gidiyor. Hele ki bizim Türkiye'de kurumsallara verdiğimiz hizmetle beraber kurumsallar nereden baksanız 300'den fazla bu manada personel istihdam etti. Burada şuna geleceğim. Oturduğun yerden para kazanmak. Ya vallahi oturduğun yerden para kazanma diye bir şey yok. Ben oturduğum yerde para kazanıyorum ama ben bazen yemek yemeyi unutuyorum.
Tabii emek var, efor var.
Emek var, efor var, telefon çalıyor. O anda bir şey yaparken telefonla konuşuyorsun, birine dert anlatıyorsun. Yani ben oturduğum yerden 4-5 kişiyi de komutluyorum ki bu çark dönüyor. Şöyle söyleyeyim size, günde bize ortalama 100-150 tane sipariş geliyor. Bu siparişler geliyor, parası da bize geliyor ama bir de bunların arka planı var. Ürün tedarik etmek gibi gibi gibi.
Mutlaka. Uçtan uca muazzam bir şey dönüyor orada. Bir ekosistem dönüyor.
Kesinlikle uçtan uça bir circle var.
Tabii. Şimdi bu ekosistemin tabii önemli parçalarını bundan sonraki derslerde aslında tek tek bazen de topluca incelemeye devam edeceğiz. Geçenlerde yine Statista muazzam bir araştırma yapmış ve Amerikalılara soru sormuşlar. 2024'ün en önemli faaliyeti ne diye. Çoğuna cevap vermiş biliyor musun? İşteki stresimi azaltmak istiyorum. Sağlıklı beslenmek istiyorum. Biraz daha egzersiz yapmak istiyorum. Aileme biraz daha vakit ayırmak istiyorum. Demek ki ayıp bir şey değil. Yani bu bahsettiğimiz Amerikan rüyası diye bahseden hayat aslında Amerika'nın kabusu. Düşünsenize, sabah çıkıyorsunuz, en aşağı 2 saat arabayla gidiyorsunuz. İştesiniz, işte saatlerce çalışıyorsunuz. Tekrar 2 saat en az. Ondan sonra araba kullanarak evinize giriyorsunuz. Yani İstanbul'da da aynısı yaşanıyor bunlar. Dolayısıyla insanlar artık biraz daha oturduğu yerden para kazanıp aksi gelmedikçe, yani kötü bir olay gelmedikçe biraz sağlığına dikkat etmek, ailesiyle vakit geçirmek, sosyalleşmek ve bu esnada da para kazanmak istiyor. Demek ki bu yüksek enflasyon ortamında insanlar yavaş yavaş bir şuur elde etmeye başladılar diyorum. Bilmiyorum, hatalı mıyım bunda?
Hocam çok doğru. Şu anda mesela örnek veriyorum. Bizim öğrencilerle biz buluştuğumuz zaman, biz çünkü satış yapan öğrencilerle ayrı buluşmalar organize ediyoruz. Diyoruz ki neler oluyor? Hocam diyor çok stresliyim. Niye? Çünkü bu ay bu kadar ciro yaptım. Önümüzdeki ay daha fazla yapmalıyım. Özel hayatında neler oluyor? Hocam diyor bir kere diyor 20 tane arkadaşımın 10 tanesini kaybettim. Nasıl bir 10 kişi? Hocam bana hiç yararı olmayan, liseden bana miras kalmış o kötü miras.
Heh, çok güzel.
Diyor bunların hepsini bir kere diyor temizledim. Bu adamlardan kurtuldum. Yeni bir ortam. İşte yeni arkadaşlar edindim. Zaten bizim mesela eğitimimizde adam Kayseri'de ise, Malatya'da ise, Trabzon'da ise hep orada gruplar var. Yeni yeni arkadaşlar ediniyor. Stres sıfır. Tabii ki daha fazla para kazanılmak isteniyor. Bu çok güzel bir şey. Ve en önemlisi yani mesela sıfır bütçem var. Para kazanabilir miyim? Ya sen sıfır bütçeliysen, bu işi de iyi öğrenmişsen gene biraz paralar kazanabilirsin ama bilgini satabilirsin.
Tabii kazanırız, tabii.
Artık dünyada çoğu insan bilgisini satıyor. Servis ihracatı dediğimiz konu, yani servis arbitrajı yapıyor.
Kesinlikle.
Türkiye'de bir onlukta orada burada yaptırıyor. Gidiyor yurt dışında Fiverr'da falan ürünü daha pahalıya teslim ediyor.
Çok güzel bir söz var deminki arkadaşlar için. Abicim bak, varlığından fayda gelmeyenin yokluğundan zarar gelmez. <laughs> Bak bir daha tekrar ediyorum. Varlığından fayda gelmeyenin yokluğundan zarar gelmez. Demek ki bu dijital işler hayatı da bir konsolide etmek, biraz fazlalıkları temizlemek, değil mi? Azdan çok üretmekle alakalı bir terbiye de getiriyor gibi geliyor. Aslında hepimiz bu yoldan geçmedik mi? Bilmiyorum. Siz de geçmişsinizdir herhalde yani.
Hepimiz, hepimiz.
Şimdi bunun bir de ihracat bacağı var. Yani aslında biz ulusal pazara hani 85 milyona mal üretmek, satmak, hizmet üretmek, satmak bunlar güzel ama aslında Küresel pazar daha büyük tabii. 200'ün üzerinde ülke var. Sizin dünya standardında bir hizmet ürettiğiniz zaman herkes gelip bunu satın alıyor. Millileştirmek de çok zorunlu değil yani. Diyorlar ki işte Emre'den alıyorum, Mert'ten alıyorum diyor. O sırada şeyiniz de ortadan kalkıyor. Mesela çoğu insana şu soruyu soruyorum yani bu Mercedes'i Almanların ürettiğini düşünseniz alır mısınız? Vallahi Alman falan diyor. Mesela Ferrari İtalya yok ya derdik diyor ama diyor yapılmış bunlar. Demek ki diyor hani millilik belki o sırada insanlara gurur veren bir şey ama aslında orada bir teknisyen, bir tasarımcı, değil mi? Bir zeka onları ortaya çıkıyor. Ulusal pazarda uluslararası pazara açılmak herhalde en önemli amaç olacak değil mi? Yani dünya standartında hizmet üretmek.
Tabii ki.
Yani.
Hocam Amerika'daki 2000 tane rafın sadece bir tanesinde Made in Türkiye ürünü var. 2000 rafın 1600'ünde Made in China ürünleri var. Adamlar Amerika pazarında bizden yani 400-500 kat neredeyse.
Çok ilerideler.
Çok tabii bizim fiziki ihracatımız var. Onlar daha parakendeci. Bizden 300-400 kat daha fazlalar. Bizim Amerika pazarında çok dominant olmamız lazım. Bizim yurt dışı pazarlarına ürünlerimizi çok hızlı bir şekilde vermemiz lazım, ihraç etmemiz lazım. Bununla birlikte bugün Türkiye'de dediğim gibi 10.000 tane e-ihracatçı varsa ki bunlar 3 milyar dolar Türkiye'nin fiziki ihracatına tekabül ediyor. Bizim bunu 30 milyar dolar yapmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Çünkü dünya oraya gidiyor. Yani burada ben açıkçası herkese diyorum ki neyi bulursanız ihraç etmeye çalışın. Çünkü bakanın bir açıklaması var. Diyor ki 2024 daralacak. Niye daralacak? Türkiye Cumhuriyeti bunu daraltmak istiyor zaten. Biraz daha disipline etmek için ekonomiyi. Bu normal 2024'te bu olacaksa 2025'te de bu olacak. Ve kesinlikle ve kesinlikle gençler gidip de ya ben bir kurumsal şirkette gelecek arayayım, onu yapayım, bunu yapayım. Tabii sadece gençler olarak da bunu kısıtlamıyorum. Herkesin artık rahat rahat 2000, 3000, 5000 dolar cirolar yapıp, karlar yapıp yurt dışına ürün satması lazım.
%100, %100.
Çünkü tek yol bu. Öteki türlü Türkiye'de erirsin.
Zaten hocam şöyle, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre 2027 yılında bordroda çalışan insan sayısından daha fazla freelance çalışan insanlar olacak. Bu da demektir ki iyi eğitim, yani bu konuda iyi eğitim veren, şirketlerin artık odak alanında bulunmayan ama şirketlerin ihtiyacı olduğu hizmetleri dışarıdan sağlayacak olan iş insanları türeyecek. Kadını, erkeği vesaire diye. Şimdi bu iyi eğitim olmazsa olamaz bu. Dolayısıyla sizin eğitiminizi önemsiyorum burada. Yani Mesela bir CEO şey demiş ya, bunlara eğitim veriyoruz, ondan sonra başka şirkete gidiyorlar ya da kendi şirketlerini <laughs> kuruyorlar. İnsan kaynağı müdürü demiş ki eğitim vermeden kalmalarını mı tercih ediyorsun demiş, yani eğitimsiz. O yüzden yani eğitimi nasıl diyeyim size, bir karşılık beklemeden sürekli olarak vermesi lazım firmaların ama yetmez.
Süper.
Hiçbir firmanın kendi şirketinde açacağı bir derslik bile yetmez buna. Sizler yetişiyorsunuz buna.
Hocam dünyada iki tane ilki Türkiye'de gerçekleştirdik. Biri Çin hariç dünyadaki 213 ülkedeki en büyük e-ihracat platformuyuz.
Çok önemli.
15 binden fazla üyemiz var ve devamlı büyüyoruz.
Çok çok önemli bu.
Ve çok büyük bir katma değer katıyoruz Türkiye'ye. Ve ikincisi bizim akademimiz böyle 1 aylık, 3 aylık, 4 aylık eğitimler değil. Ömür boyu eğitim.
Muazzam.
Yani giriyor ekosistemimize 4 aşamalı.
Biz onu sürekli eğitim diyoruz zaten yani.
Birinci, ikinci, tabii sürekli eğitim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü aşama. Yani sen kaçıncı aşamadasın? Üçüncü aşamadasın. Zaten oradaki dersler belli. Video stoğu var, devamlı revize oluyor.
Tabii.
Her akşam canlı yayınlar var. Yani senin kafana bir soru mu takıldı? Gel akşam canlı yayına sor.
İşte bu.
Akşam işin mi var? Chat'ten hemen yaz ya. Hemen cevabı gelsin sana. Çünkü bir yapay zeka geliştiriyoruz. Bu yapay zekada artık bir ay içerisinde otomatik cevaplar verecek. Otomatik cevaptan ikna olmuyor. Hemen biraz daha detayına inecek. O yapay zeka ona daha da detaylı bir cevap verecek.
İşte bu. Peki burada yaş ayrımı yok değil mi ya? 40, 50, 60 insanlar aslında yani dijital kabiliyetlerini geliştirmek ve buradan para kazanmak için kendi kendilerine yetecek bir kaynak yaratmak için herhangi bir yaş kıstası yok herhalde değil mi burada?
Kesinlikle. Yani önemli olan burada dijital okuryazarlık. 20 yaşında sıfır dijital okuryazar adamı ben ne yapayım?
Okur yazarlık.
60 yaşında iyi bir dijital okuryazarlık, iyi bir okuryazarlığı olan bir adama ben arkadaş olurum. Çok güzel.
Tabii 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 tabii. Muazzam. O öğrenir, şey yapar. Hatta öğretir istiyorsa ondan sonra geçmişlerde.
Kesinlikle.
Uçtan uca finansman, uçtan uca lojistik, uçtan uca pazarlama vesaire artık değişik bir yerden gidiyoruz ve 2024 saygıdeğer üstadım kolay bir yıl olmayacak. Biz bunun farkındayız. Bu arada ilginç bir şey oluyor. Takip edenler için özellikle bu derslerin içerisinde güncel bilgiler de verelim diye. Mal ihracatı ya da ithalatında güzergahlar uzuyor. Mesela bugün çok büyük bir konteyner taşımacı şirketi demiş ki ben Kızıldeniz'i şeyden çıkarıyorum. Değerlendirme alanından çıkıyorum. Bu ne demek? Muazzam derecede yollar uzayacak diye ve konteyner taşımacılığı ya da bir malı, bir yükü taşımanın maliyeti inanılmaz derece yükselirken diğer taraftan fiber optik kablonun üzerindeki bir omurgadan dünyaya hızlı saniyesinde hizmet verecek olan şirketlerde muazzam bir rekabetçilik oluşmaya başlıyor. Ne diyorsunuz? Yani gelecek nereye doğru gidiyor burada?
Hocam mesela 2024-2025'te Türkiye daralıyor ama Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği ihracat teşvikleri bir o kadar da artıyor.
Artıyor, doğru.
Mesela 3 yıl içerisinde 1 milyon dolar reklam harcaması yaparsan diyor ki Ticaret Bakanlığı ben sana 700 bin doları veriyorum geriye.
Müthiş. Müthiş.
Hibe kredi bu.
Tabii tabii.
Hibe.
Aynen.
Şimdi öbür tarafta Amazon ne diyor? Ben diyor sana 550 bin dolara kadar reklam kredisi veririm diyor.
Hmm.
Öbür taraftan Meta, yani Google reklamları, onlar da büyük krediler veriyor. Diyor ki sana eğer işte 61 gün içerisinde 15 bin dolar kredi verirsen sana 250 bin dolar kredi tanımlarım. Onu kapatırsan 1 milyon dolar kredi tanımlarım. Yani dijital dünyada yani benim çok bütçem yok ama değil. Zaten o kadar çok fırsat var ki o dünyaya girdiğiniz zaman, bizim ekosistemimizin içine girdiğimiz zaman, çünkü biz bunları konuşuyoruz. Tabii ki birinci seviyede bunu konuşmuyoruz ama üçüncü seviye, dördüncü seviyedeki öğrencilerimizde tek konumuz bu. Nasıl kredi daha iyi buluruz, nasıl şirketini satarız?
Tabii tabii. Bir rehberlik yapıyorsunuz değil mi? Çünkü bu geçenlerde bir teşvik toplantısı oldu. Allah bir 300'e değişik teşvik okundu. Ben de dayanamadım. Sonra dedim ki ya bu teşviklerin dedim onu da birini bilen var mı? Bir kişi elini kaldırmadı. Ya bari dedim 10 tanesini bilen var mı dedim. İki tane hanımefendi elini kaldırdı. Meğerse onlar teşvik danışmanıymış. Biz onları biliyoruz dedi. Yani aslında teşvikler var, yok değil. Ama bir rehberlik edilmesi gerekiyor. Çünkü teşvik mevzuatı milli bir para olduğu için, devletin, milletin parası kullanıldığı için tabii ki sert yazılıyor, dikkatli yazılıyor. Fakat bunu çözebilen sizler gibi kıymetli üstadlar ve onun etrafındaki kıymetli network bu gençlerimize veyahut da genç hisseden dijital dünyanın yeni isimlerine bence rehberlik etmekte büyük bir fayda var. Bunu da yaptığınızı anladım ben şu an bu anlatmanızdan.
Aynen öyle. Zaten bizim eğitim kataloğumuzun içerisinde bir de teşvik eğitimi var.
Oo, muazzam.
Yani teşviği de anlatıyoruz, Excel'i de anlatıyoruz. YouTuber olma, influencer olma, işte dijitalleşme eğitimi. Yani birçok enteresan eğitimimiz var ama bizim en önemli dakika bir herkesin olması gereken eğitimimiz Amazon'da ürün satmak, e-ihracat canlı yayın eğitimlerimiz.
Hmm.
Bunu işte pazartesiden perşembeye haftada 4 gün akşamları canlı yayın şeklinde yapıyoruz. Sistemimizin içerisinde bir sürü stok video var. Bunu zaten alan adam hocam dediğin gibi hop diyor ki teşvik, hop diyor ki ben kendimi daha da dijitalleştireyim, Excel'imi geliştireyim, servis ihracatını anlayayım ve en önemli eğitimlerimizden biri de yapay zeka eğitimi.
Hmm. En önemlisi o tabii.
Ama bir ürün satmayan birine, yani bizim işimiz tüccarlık. Biz ürün satan insanlara bunları kullandırdığımız zaman ürün satışlarını kat be kat arttırıyorlar.
En önemli motto bizde o. Biz diyoruz ki biz ürün satan tüccar bir akademiyiz. Bize gelecek arkadaşlar ürün satma mantığıyla gelsin.
Tabii doğru. Yani hep aklıma şey geliyor, işte biz de sizinle aynı hep kafada olduğumuz için mesela işte evlendik, taşınıyoruz, ondan sonra ya isterdim ki bir tane artırılmış gerçeklik gözlüğü olsun. Hangi evi geziyorsam o evin içini bir marka şöyle dolduracağım diye bana önerilerde bulunsun. Ben de diyeyim ki ya tamam bu ev o zaman taşınılabilir, banyo mutfak böyle olabilir, salon böyle olabilir, yatak odası böyle olabilir. Bunun çok acısını çektim. Çünkü bütün o simülasyonları, yani artırılmamış o gerçekliği biz kendi ellerimizle çize çize, yok fotoğraflarla, yok boyutlarla diye. Bu açıkça söylemek gerekirse geçenlerde Türkiye'nin çok önemli markalarından bir tanesi herhalde buna yakın bir şey düşündü ve beyaz eşyaların tamamını değişik motiflerle süsleyerek evlerin içerisine koyma kararı verdiler. Çok sevindim buna. Çünkü ev var, ev var ve her evde karşı tarafın illa söylediği renklerle beyaz eşya donatmak zorunda değil ve oldukça hoşuma gitti. Yepyeni bir yere doğru gittiğimiz anlaşılıyor. Büyük ihtimalle bu augmented reality dediğimiz veyahut da ondan sonra kardeşim o zaman sen seç rengini tarzında bu otomotiv dünyasının erken başladığı işe beyaz eşyanın da takip edeceğini anlıyorum. Gençler haberiniz olsun, bu yazılımlar çok revaçta. Bunu da Mert Üstad'la beraber yapacağınız derslerde bunları geliştirebilirsiniz yani.
Tabii ben de şunu söylemek istiyorum. Dijitalleşmeyen kimse önümüzdeki 30 yılda kazanamaz.
Mümkün değil.
Kesinlikle ve kesinlikle dijitalleşmek zorundalar. Tabii ki üniversite okusunlar. Evet. Tabii ki bir iki sene gidip bir firmada çalışsınlar, ortamı görsünler. Ama dijitalleşmedikleri dakika, Excel'de kendi planlarını yapamadıkları dakika maalesef gelecek o kişiler için hiç parlak olmayacak.
Soru sormuşlar. Niye dijitalleşmek diye, hazır mısınız? %50 müşteri istiyor ya zaten. Diyor ki yorma beni kardeşim, gelmeyeyim senin şirketine, ne olur bir kataloğun olsun. Ne olur oralardan seçeyim ben diyor. Yorma. Ayakkabıyı bile oradan alıyor insanlar artık. Üşeniyorlar yani, ben dükkana gitmek istemiyor, haklılar da. Ondan sonra bu trafikte kimse kalkıp bir yere gelmek istemiyor. Ayağına istiyor hizmeti. Bu da benim için çok önemli bir karineydi. Yani güzel bir dijital altyapı, eğitilmiş bir insan kaynağıyla yapamayacağımız iş yok.
Hocam zaten bu interneti ilk icat eden adam karısı engelli olduğu için bu olayı ortaya çıkartıyor.
Muazzam. Convenience değil mi diyoruz biz buna?
Evet.
Yani bunu Türkçe'ye çevirmek belki çok zor ama ulaşılabilirlik diyelim. Yani ulaşılabilirlik çok önemli.
Ulaşılabilirlik.
Mert Üstadım, sonsuz teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu. Dakikaların nasıl bittiğini ben anlayamadım ama bundan sonraki derslerde de çok farklı konuları, Toklu, çoklu tekli. Ondan sonra ele alacağız. Büyük ihtimalle her hafta başka bir olaya gebe olacak ondan sonra bu dünya. Biz de herhalde bunun dijital yansımalarını beraber tartışacağız ve öğrencilerimize buradan bu platformdan ışık tutmaya çalışacağız.
Hep beraber.
Evet arkadaşlar, dinlediniz, her şey güzel ama E-Akademi 70 koduyla indirimleriniz var. Boşa dinlemediniz yani. O yüzden Mert Üstad'la beraber verilen bu eğitimlerde bir indirime kavuştunuz. E-ihracatturkiye.com'dan ulaşabilirsiniz. Efendim iki tane işimiz var. İnsan kaynağını güçlendirmek, dijital altyapıyı güçlendirmek. Ondan sonrası kolay mı? Tabii ki değil ama en azından işin yarısını bitirmiş olacaksınız. Geri kalan tarafı eğitim, eğitim, eğitim.